بسم الله الرحمن الرحيم.
Toplumumuzda, maalesef ve maalesef tağutun ne olduğu, Allah'ın kimlere tağut dediği ve hangi şeylerin tağut kapsamına girdiği net olarak bilinmediği için, öncelikle bunun açıklamasını yapmamız, ardından yöneticilerin bu kapsama girip girmediğini değerlendirmemiz, son olarak da onlara karşı nasıl bir tavrımız olması gerektiğini izah etmemiz gerekmektedir. Rabbimizden, bu makaleyi, kalplerine tağutların sevgisi içirilmiş hasta gönüllere hidayet vesilesi yapmasını ve iman edenlerin kalplerini pekiştirmede yardımcı kılmasını temenni ederiz. Hiç şüphesiz ki O, duaları işiten ve en güzel şekilde onlara karşılık verendir. Tağut kelimesi sözlükte, haddi aşmak, azmak ve belirlenmiş sınırı geçmek gibi anlamlara gelen, tuğyan, mastarından türetilmiştir. Dolayısıyla haddi aşan, azgınlaşan veya belirlenmiş sınırı geçen her şeye sözlük olarak tağut denir. Tağut, kulun kendisi sebebiyle haddini aştığı, ibadet edilen, tabi olunan veya itaat edilen her şeydir. Her kavmin tağutu, Allah'a ve Resulü dışında kendisinin hükmüne başvurdukları, Allah'ı bırakıp ibadet ettikleri, basiretsizce Allah'ın dışında tabi oldukları veya Allah'a itaat olduğunu bilmedikleri şeylerde itaat ettikleri kimselerdir. İşte bunlar dünyadaki tağutlardır. Şimdi sen, bu tağutları ve bunlar karşısında insanların durumlarını düşündüğünde, insanların çoğunluğunun Allah'a kulluktan tağuta kulluğa, Allah ve Resulünün hükümlerine başvurmaktan tağutun hükümlerine başvurmaya, Allah'a itaat ve Resulüne tabi olmaktan tağuta itaat ve tabi olmaya yöneldiklerini görürsün. Oysaki Allah Kur'an-ı Kerim'in 8 ayrı ayetinde tağutu reddetmeyi ve ondan beri olmamızı emretmiştir, ayrıca onu reddetmeyenin Müslüman olmayacağını bildirmiştir. Günümüz insanlarının %95'lik kesiminin bu kelimenin ne manaya geldiğini bilmediği aşikardır, çok az bir kesim ise bu kelimenin ne mana taşıdığı ve kimleri kapsadığını bilmelerine rağmen onlardan ne beri olurlar ne de halka bunu açıklarlar. Onlar dünyayı seçtiler ve karınlarını ateşten başka bir şey doldurmuyorlar, çünkü Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'in Bakara suresi 174 ve 175. ayetinde şunları bildirmiştir. Allah'ın indirdiği kitabın bir bölümünü gizleyenler ve onu az bir şey ise karşılığında satanlar yok mu? Onlar karınlarını ateşten başka bir şey doldurmuyorlar. Yani sırf bu geçici dünya hayatı için ebedi bir hayatı tercih ediyorlar. Günümüz tağutları çoktur ama bunların önde gelenleri 5 tanedir. Bunlar ise birincisi insanları Allah'tan başkalarına ibadete çağıran şeytan. İkincisi Allah'ın hükümlerini değiştiren zalim idareciler, üçüncüsü Allah'ın indirdiklerinden başka hükümlerle hükmedenler, dördüncüsü Allah'ın dışında gaybı bildiğini iddia edenler. Beşincisi ise Allah'ın dışında kendisine ibadet edilen ve buna razı gösteren kişilerdir. Bu saymış olduğumuz özellikleri uygulayanlar tağut kapsamına girmekteler.
Ve günümüz toplumunda sayıları oldukça çoktur, o yüzden ne pahasına olursa olsun bunları reddedip onlara destek vermemeliyiz, aksi takdirde onları sever ve desteklerseniz imanınız boşa gitmiş ve müşriklerden olurdunuz. Bugünden itibaren Rabbin için bir adım at ve dinini araştırmaya başla, sen samimi olursan Allah sana hidayet kapılarını sonuna kadar açar, yeter ki bir adım at, bu geçici hayatı bırak ve ebedi bir hayat için çalışmalara başla.